Sevgili kardeşlerim, bizleri tekrar bir İslam tarihi dersimizde buluşturan Rabbimize sonsuz kere şükürler olsun. Kardeşlerim, artık bu dersimizden itibaren İslam tarihimizin en önemli noktası ve bizlerin de mutlaka ve mutlaka en çok hakim olmamız gereken tarihi konulara girmeye başladık. Evet, Osmanlı Devleti Aliye'ye, yani Osmanlı Devletimize artık giriş yapacağız. Bu dersimize beraber Osman Bey'le bu dersimizi yapacağız inşallah. Kardeşlerim, unutmayalım. Osmanlı Devleti'ni biz kardeşlerim derslerimizi artık safa safa anlatacağız. Yani kronolojik olarak padişahlarımızı ele alarak gideceğiz kardeşlerim. Bu birinci, hem aklımızda daha güzel kalacak, onlara daha hakim kalmamızı sağlayacak. İkincisi kardeşlerim, derslerimizin daha güzel anlaşılması için. Bakın kardeşim, buralar çok önemli. Ne yönden? Biz yine aşırı detaya girmeden Osmanlı tarihinde bilmemiz gereken en önemli noktalarla devam edeceğiz. Ayrıca bunu unutmayalım. Osmanlı'yı 4 bölümde inceleyeceğiz. Birinci bölüm kuruluş safhası. İkinci bölüm yükseliş bölümü. Üçüncü bölüm duraklama ve son bölümde gerileme ve çöküş olaraktan 4 ana safhada Osmanlı Devleti'ni inceleyeceğiz kardeşlerim. Evet. Bismillah diyoruz ve dersimizin ilk Osmanlı bölümüne başlıyoruz kardeşlerim. Osmanlı Devletimiz kısa, öz, net olarak kardeşlerim 1296, 1299 yılında kurulmuş, 1918 yılında nihayete ermiştir. 1299'un kuruluş safhasındaki boy olma dönemi, 1918'den sonraki yine Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemlere beraber topladığımızda Osmanlı Devletimiz 600 yıl, evet 650 yıl, doğuda Revan kapıları, batıda Viyana kapıları, kuzeyde Kırım, güneyde Yemen'e kadar 3 kıtada, Şimali Afrika, Kuzey Afrika dahil 3 kıtada sevgi, adaleti, muhabbeti, dini mübin İslam'ı, şeriatı, Allah'ın adaletini yaymış bizim en büyük şeref kaynağımız, dedelerimiz olan Osmanlı Devleti'dir kardeşlerim. Evet, 1299 ve 1918 yıllar arasında hüküm sürmüştür kardeşlerim. Osmanlı Devletimizin kardeşlerim kuruluş safhasını hemen kısa öz ve net, hemen daha öncekilerde anlatmış ama kısa öz olarak bir teyit olarak geçersek kardeşlerim.
Süleyman Şah Moğol istilalarından Harzemşahlarla beraber ne yazık ki Anadolu'ya kaçmak zorunda kalıyorlar. Moğollar o zaman İslam'ın başta olmak üzere Orta Asya'nın başının belası Moğollar, Cengiz Han ve torunları, melunlar. Ne yazık ki İslam'la şereflenememişlerdir. Ama bize sanki İslam'la şereflenmiş muamelesi yapılıyor Cumhuriyet döneminde. Çoğu isimlere bakıyoruz. Cengiz, Hülagü isimleri var hala aramızda. Ne alakası var? Cengiz denilen kişi gök tanrı diline tapan bir mevzu. Neyse fazla girmiyorum ama devam ediyorum kardeşlerim. Süleyman Şah Ahlat bölgesinden gelir. Anadolu'ya girer. Ondan sonra obasıyla beraber obasındaki ileri gelenlerle konuşur eder. Der ki obamızda biz kendimize bir yer bulalım. Zaten Türkler göçebedir o dönemde. Ve derler ki bizim buradan en güzel gideceğimiz yer Suriye tarafı. Suriye tarafına giderken rivayetlerde Fırat Nehri'nde Süleyman Şah boğulur, vefat eder. Türbesini oraya defnederler ve orada mefundur kendisi. Başa oğlu Ertuğrul Gazi, Osman Bey'in babası geçer. Obasının ileri gelenlerini toplar, der ki, rivayetlerde böyle geçiyor yani. Biz burada yüzümüz gülmedi. Buralar bize uğursuz geldi. Biz yukarı doğru, rafa doğru çıkalım. Yani Rum diyarına, Anadolu'ya doğru çıkalım der, karar alırlar. Rum diyarına doğru çıkarken yolda Selçuklu mangasına Moğolların saldırdığını görürler. Ve hemen Ertuğrul Gazi ve Alperenleri hemen tutarlar, Moğollara girişirler ve Selçuklu dedelerimize, o dönemde Selçuklu Devleti devam ediyor, himayede olsa, orada arka çıkarlar ve Moğolları püskürtürler. Bu olayı duyan Alaaddin Keykubat Ertuğrul Gazi'ye nereden geldiklerini, ne yapmak istediklerini falan sorduklarında sizlere bir yer verelim. Her yerde, bütün her yer dolu. Yani beylikler var. Karamanoğulları, Saruhanoğulları, Karasuoğulları, her tarafı doldurmuş. Nere var? Söğüt Domaniç'te bir yer var. Sizi oraya gönderelim. Orası da tam küffarın karşısı. Yani Roma İmparatorluğu'nun, Tekfurların olduğu yer. Ertuğrul Gazi hiç sıkıntı değil der. Allah'ın izniyle obasını toplar, oraya gider kardeşlerim. Ve orada yerleşir ve artık orada bir oba olarak yaşar ve Osmanlı'nın devletinin hafif orada temellerini atar. Buraya kadar kardeşlerim tamam. Ama biz şunu söylemeyi unuttuk.
Onu hemen bir tekrar yapayım. Osmanlı Devleti sevgili kardeşlerim, burada da biz şeyi almıştık. Oğuzların, Bozokların Yunhan kısmının Kayı boyundandır. Yani Osmanlı'nın seceresi bu şekildedir. Bunu bilmemiz çok çok önemli sevgili kardeşlerim. Ve dahi Osman Ertuğrul Gazi mübarek 1281 yılında vefat etmesiyle beraber artık Osmanlı devlet, yani Osmanlı boyunun daha devlet olmamış Osmanlı boyunun başına, yani Kayı aşiretinin başına oğlu Osman Bey geçer kardeşlerim. Osman Bey kardeşlerim kendisi biliyorsunuz yaşı gençtir. Yani o aşirette, yani Kayı aşiretinde Dündar Bey gibi amcası varken, diğerleri varken kendisinin azmi, çabası, gayreti ve bütün insanlarla, oradaki obadaki olanlarla samimiyeti yüzünden ne yapılmıştır kardeşlerim? Kendisini istemişlerdir. Tabi Osman Bey Kayı aşiretinin başına geçmiştir ama bir tek muhalif vardır. Kim? Amcası Dündar Bey. Daha sonra bunu ileriki hemen biraz sonra anlatacağız. Dündar Bey ile de ne yapmıştır kardeşlerim? Kendisi Dündar Bey'i katledecektir. Yani aslında Osmanlı Devleti'ndeki ilk kardeş katli Osman Bey tarafından yapılacaktır. Ama bu nefsi için değil. Buna kardeşlerim, kardeş katline cumhuriyet zihniyetiyle, çağdaşlık zihniyetiyle bakarsak işin içine çıkamaz. Ya Allah için, devletin bekası için, din için, İslam için bakılırsa ancak kardeş katlinin ne kadar olumlu bir olay, müsbet bir olay olduğunu anlayabiliriz kardeşlerim. Evet, Osman Bey aynı zamanda kardeşlerim kendisi babasından kendisine kalan en büyük emanet Seyit Şeyh Edebalı Hazretlerine kendisi intisap etmiştir. Yani kendisi hocası olaraktan, manevi bir rehber olaraktan, mürşid-i kamil olaraktan babası gibi, Ertuğrul Gazi gibi o da Şeyh Edebalı Hazretlerine, Seyit Edebalı Hazretlerine bağlanmıştır. Ve Cenab-ı Allah kızı Mal Hatun, diğer adı Bala Hatun'la da kardeşlerim ne yapmıştır? Zevceliğine kabul etmiş ve evlenmiştir. Şunu unutmayalım, bir dipnot. Ne yazık ki Şia'nın etkisiyle bizim Türkiye'mizdeki Alevi kardeşlerimiz dahi Osmanlı'yı ne yazık ki Osmanlı'yı kendilerini katleden, öldüren olarak bildiriliyor. Şia'nın ve son dönemdeki Osmanlı'nın son dönemi ve Cumhuriyet döneminin ne yazık ki en büyük iftiralarına uğratılaraktan toplumu böyle lanse edilmiştir. Sen şucu ben bucu diye ayırarak maksadı ile. Ne yazık ki kardeşlerim böyle bir şey var. Halbuki Osmanlı Devleti anneden yani Malatun'dan nedir kardeşlerim? Evet. Osmanlı Ehli Beyt'tir. Bunu da dipnot olarak bilmemiz gerekir kardeşlerim. Ve artık Ertuğrul Gazi ile beraber, Osman Gazi ile beraber artık mutlaka bir padişahın bir Allah dostuna intisabı başlayacaktır. Osman Bey Şeyh Edebalı Hazretleri, Orhan Gazi Hünkar Hacı Bektaş Veli Hazretleri, 1. Murat yine Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ne bağlı. Yıldırım Han, Yıldırım Beyazıt, Emir Sultan Buhari'ye bağlı olacaktır. Ve dahi 2. Murat, Fatih Sultan Mehmet'in babası hemen Ankara'mızın Sultan Hacı Bayram Veli'ne intisap edecektir. Fatih Sultan Mehmet Han yine Akşemseddin Hazretlerine vesaire vesaire Osmanlı son yıkılana kadar mutlaka padişahların bir Allah dostları olacaktır kardeşlerim. Peki buraya kadar Osmanlı'nın kuruluşunu, alt zeminini, nasıl kurulduğunu, ne yaptığını, nereden geldiğini, Selçuklu hükümdarının onlara Söğüt Domaniç'i vermelerini vesaire anlattık kardeşler. Buraya kadar tamam. Hemen burada çok önemli yine bir dipnot. Çok önemli kardeşlerim. Osmanoğulları Söğüt Domaniç'te, Germiyanoğulları, Karasioğulları, Saruhanoğulları, Dulkadiroğulları, yine en büyükleri olan Karamanoğulları, Ramazanoğulları vesaire vesaire beylikler artık Selçuklu'nun çökeceğini bildikleri için, Selçuklu'nun bir himaye olduğunu bildikleri için Selçuklu'nun yerine mirasına konmak için çaba harcarlar. Ve dahi bu beylikler kardeşlerim unutmayalım, birbirleriyle ne yazık ki kardeş kanı akıtmışlardır. Ama bu ne için? Başa gelmek için. Bunlardan bir tanesi müstesna. Kim? Evet, Osmanoğulları. Yani Osman Bey ve Ertuğrul Gazi ile beraber bunlar kesinlikle ve kesinlikle kan akıtmadılar. Ta ki Fatih Sultan Mehmet dedemiz en sonunda bizim ne yazık ki Karamanoğulları Osmanlı'nın başının belası olmuştur. Osmanlı'yı çökertmek için Roma İmparatorluğu'yla gizli anlaşma dahi yapmıştır Karamanoğulları. Ve en sonunda Karamanoğullarını Fatih Sultan Mehmet tarihte ne yazık son vermiştir kardeşlerim. Peki bu hengamda Kan akıtmayan, kardeş katlatmayan ve yüzü hep kafire dönük olan, Roma İmparatorluğu tekfuruna dönük olan Osmanlı hep kafirle savaştılar. Ve Allah için, Rabbim için, din için, İslam için savaştılar ve en sonunda Cenab-ı Allah Selçuklu'nun mirasını o kadar beyliklerden Osmanoğullarına nasip etti. Bunu tarihçiler der ki, bunun en büyük amili Osmanlı Devleti'nin hep yüzünü kafire dönmesi, ilahi kelimetullahı, Allah'ın dinini yayma çabasında olmasından dolayı. Ama diğer beylikler kendi aralarında hep kavga, dövüş, kan akıttılar. Kardeş kanı akıtmak İslamiyet'te kesinlikle ve kesinlikle caiz değildir. Haramdır. Bunun için Osmanlı akıtmadı ve Allah da 650 yıllık hükümdarlığı onlara nasip etti kardeşlerim. 1281 yılında Osman Bey tüm Kayı boyunun ileri gelenlerinin de biatlarıyla beraber kardeşlerim Osmanlı Devleti'nin ilk padişahı olmuştur kardeşlerim. 1281'de başa geldikten sonra bütün beyleri, oradaki bütün ileri gelenlerle çok güzel ilişkiler kurmuş. Obasını çok güzel, bakın daha hala oba diyoruz. Daha orada ortada devlet yok, beylik var. Çok güzel bir şekilde idare etmiş ve 1280 artık fetihlere başlamıştır. 1285 yılında Kulucahisar'ı, 1288'de Karacahisar'ı ve dahi 1289'da Eskişehir'de bir bölümünün, Ankara'nın ufak bir bölümünün gelmesi, 1298'de Bilecik'in gelmesi ve 1299'a geldik kardeşlerim. Yani aradan nereden baksak bir 20 yıla yakın, 18-20 yıla yakın bir süre geçince 1299'da artık Osman Bey yaptığı fütuhatlarla, ettiği fütuhatlarla orada güzel bir devletçik kurdu. Ve 1299 yılına geldiğimizde kendisi kardeşlerim artık kendi pazarını kurmuş, vergisini alan, cuma namazında kendi adını okutan, sikkesini basan ve artık bir devlet reisi gibi hareket etmeye başlamasından dolayı biz Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu tarihçiler 1299 olarak alıyoruz kardeşlerim. Evet, burayı da anlattıktan sonra 1299'da hemen İnegöl'ün fethi, 1300'lerde Koyunhisar ve Yenişehir'in fethi, Yenişehir Bursa'nın hemen ovası. Ve bu dönemde 1300'lerde, 1200'lerde kardeşlerim Koyunhisar'ın fethine giderken, devlet artık çok güzel büyümeye çalışırken Osman Bey'in karşısına amcası çıkar. Dündar Bey. Dündar Bey Osman Bey'in fütuhatlarına ne yazık ki çömle takar. Diğer beyleri ayartır. İşte obamızı sıkıntıya sokuyor. Bizi mahvedecek. Şöyle yapacak. Entrikalar vesaire şunlar bunlar büyüyen devleti, İslam yolunda olan devlete çomak sokar. Ve amcası ile 1302 yılında bu bütün ileri gelenlerin yanında tartıştığı sırada amcasına der ki sen nefsin için, başa gelemediğin için Allah'ın yolunda olan bir devlete, dini bir İslam'ı yaymaya çalışan bir devlete ayak bağı oluyorsun der. Ve amcasını arkası döndüğü anda ok yağmurla tutar ve amcasını katleder. Ve döner der ki herkese, evet amcam gibi olmak isteyen çıksın karşıma der kardeşim. Evet ve Osman Bey burada aslında dini bin İslam için, Allah için amcasını dahi ne yapmıştır? Kıymıştır kardeşim. 1302'de Köprühisar'ın fethi, 1303'te İznik'in fethiyle beraber artık Osmanlı iyice genişler ve 1317'de Kocaeli ve Karacabey fethedilir. Ve artık Osman Bey güzel Mudanya'nın fethiyle beraber 1321, 1323 yine Akyazı'nın, Karamürsel'in fetihleriyle beraber artık Osmanlı Devleti haritalarda da gördüğünüz gibi artık Marmara bölgesinin artık yerine sahip olmuştur ve önünde bir tek yer kalmıştır. Roma'nın en önemli kentlerinden biri, yerleşim yerlerinden biri Bursa vilayeti kalmıştır. Ve sene 1326'ya geldiğimizde Osman Bey çok büyük hazırlıklar yapar. Devleti çok güzel hazırlar eder ama artık 1281 yılında devletin başına geldi ve 45 yıl obasının başında kalan Osman Bey artık yorulmuştur. Savaşlarda aldığı yaralar, yaptığı hizmetler artık 70 yaşına dayanan koca Osman Bey'e artık ömrünün sonunu getirmiştir ve Bursa'nın fethini göremeden 1326 yılında vefat etmiştir kardeşlerim. Oğlu Orhan Bey hemen babasının vasiyeti üzerine 1326'da Bursa'yı fetheder ve babasının vasiyeti üzerine şu anki mefhum bulunduğu yere kardeşlerim defnedilir ve kabri de oradadır. Orhan Bey de vefat ettiğinde babasının yanına kendisini vesayet eder ve oraya kendisini gönderir kardeşlerim. Toparlayacak olursak Osman Bey dönemi kardeşlerim 1281 yılında Ertuğrul Gazi'nin vefatıyla beraber obanın başına gelen Osman Bey 1326 yani vefat ettiği döneme kadar 45 yıl boyunca obasını, beyliğini çok güzel bir şekilde muhafaza ederek, fetihler yaparak ve 1299 yılında da artık vergisini toplayan, pazarını kuran, sikkesini basan olmasından müsebap tarihçilerin devlet demeye başladığı aslında bir beyliği ne yapmıştır? Çok güzel bir şekilde oğlu Orhan Gazi'ye bırakmıştır kardeşlerim. Fazla detaya dalmadan muhtasar olaraktan Osman Bey dönem ve Osmanlı'nın kuruluş safhası bu şekildeydi kardeşlerim. Bir dahaki bölümümüzde Orhan Gazi ile devam edeceğiz. Allah'a emanet olun ve selam.